iki bin T L altı üç parfüm önerisi. Üçüncü sırada Versace'den The Dreamer var. Eski tip erkek parfümlerini merak ediyorsanız ve kullanmak istiyorsanız çok iyi bir seçenek bu parfüm. Lavanta ve tütün kombosu oldukça ön planda. Maskülen ve klasik kokan ve aynı zamanda kaliteli kokan bir parfüm. Maalesef dört beş saat bir kalıcılığı var ama yaklaşık bin T L'ye alabileceğimiz en kaliteli parfümlerden bir tanesi olduğu için bunu tolere edebiliriz. İkinci sırada Lalique'den Encre Noire Sport var. Bu parfümde oldukça kuru odunsu bir nota olan vetiver ön planda. Ama narenciyeler ve su notaları birlikte oldukça güzel bir şekilde dengelenmiş ve ortaya dört mevsim kullanabileceğiniz kaliteli, maskülen ve odunsu bir parfüm çıkmış. Ve birinci sırada Bentley For Men Intense var. Deri, rom ve tarçın gibi notaları var. Bir tık agresif bir parfüm. Parfüm aynı zamanda eski ama oldukça kaliteli deri koltukları olan bir arabanın iç mekanı gibi de kokuyor. Bana bir tık B M W E otuz dördü anımsatıyor. Bu tip parfümlere ilginiz varsa göz atmanızda kesinlikle fayda var. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutma.